Herkese merhaba arkadaşlar,
Allah kurtarsın kardeşim.
ben Remzi Kamalak işte ya. Daha mı öğrenemediniz lan? 2 senedir bu piyasadayız kardeşim. Niye sinirlendim ben acaba ya? Yeni videoma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyen de çıksın gitsin. Ne Minecraft izlesin.
Zombi çok, yaratık bol.
Bu arada ben de Minecraft çekesim var. Senelerdir Minecraft senetlerde. Neyse, ne yapıyoruz kardeşim bugün? Yeni gelen topları açıyoruz. Üzerine onlarla maça da girebiliriz. Belli olmaz hocam. Hocam kimler gelmiş? Çok farklı isimler gelmiş. Mbappe gelmiş. Allah Allah.
Allah Allah.
Mbappe gelmiş. Çok daha şaşırdım arkadaşlar Mbappe'nin gelmesine. <laughs> Yeni oyuncular çıkarmış. Hiç Mbappe görmüyorduk. Hiç Haaland görmüyorduk. Allah razı olsun. Burada tek ihtiyacım olan kişi Haaland kardeşim. Haaland'ı istiyorum. Ne istiyorum bilmiyorum arkadaşlar. Haaland benim olmalı ya. Top açıyoruz işte. Haaland da gelecek. Yeni oyuncular gelince de bunlarla da maça geleceğiz kardeşim. Hemen açıyoruz. Siz kimleri çıkardınız? Bunları top açtınız mı? Niye açtınız? Derdiniz ne? Paranız mı çok? Ve hocam şimdi ilerleyelim. Lig 1 hemen en iyisine tek attık mı? En iyi oyuncuya tek attık mı? En iyi oyuncuya tek attık. 57. Mbappe. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Burada hemen hocam Haaland'ı çıkarıyoruz. Kumarımızı bitiriyoruz o zaman. Haaland'a ihtiyacımız var sadece. En iyi iki oyuncuya tek atıyoruz. İzleyin ya, kalbim temiz kardeşim. Bir de Konami'ye sert girdim ya. Mesele değil o. Aha, İspanya Ligi. Modric mi? Modric de en iyi 3. oyuncudur arkadaşlar buradaki. Hoş geldin hayatım. Aynen öyle. Evet, başka. Modric'le bu Modric bende var biliyor musunuz? Evet, teşekkür ederim. Devam edelim hocam. Haaland'ı çıkarıyoruz. En iyi 3 oyuncuya tek atmış oluyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. Erling Haaland adam mıdır? Adamdır. Kral mıdır? Kraldır. Geldi bile. Hemen. Dünyanın en iyi top açılımı. Yapı yapmış olduk mu? Olmadık. Niye? Firmino yırtık donundan çıkan şey gibi karşımıza çıktı. Peki Firmino'yu biz görmezden gelir miyiz? Geliriz hocam. Niye geliriz? Çünkü adam mıdır tartışılır. Firmino'yu çok da sevmem. Hocam şimdi tekrar izliyoruz. Haaland çıktı. Bu sefer Haaland'ın kokusu geldi. Bak bak bir Norveç kokusu geliyor. Geliyor bak bak. Geliyor geliyor. Rahat ol, keyfine bak. Odegaard geldi arkadaşlar. Aktif en iyi futbolcu deniyor kendisine. Ya da ince anlayanlar anladı. Devam edelim. Odegaard da vatana millete hayırlı uğurlu olsun. 3 top 100 diyoruz. Anlaş diyoruz hocam. Artık Erling Haaland'da gerçekten kaliteli oyuncular çıkardık mı? Çıkardık ama tek bir isteğimiz var. Erling Haaland İspanya Ligi'ne gittik. Buradan 4 yıldız. Bu bizi mutsuz eder mi? Eder. Foyt geldi mi? Geldi abi. 100. Anlaş. Son iki top abi. Son iki toptan birinin Haaland olması benim en büyük tercihim midir? En büyük tercihimdir. Hocam hadi bakalım.
Tekrar İspanya Ligi'ne gitti. 5 yıldızı da bulduk. Kim olabilir bu? 10 numara. Petri mi lan bu? Ha, Ansu Fati. Ansu Fati. Şöyle baktığımızda arkadaşlar yukarı hattan hepsini çıkarmışız. Tek bir ihtiyacımız var, Haaland. Ama burada Haaland'ı da deneyelim abi. Erling Haaland. Geliyor mu? Geliyor mu erkeğim? Artık gel. Senin için para yatırmak istemiyorum çünkü Haaland'ın iyi bir kart İtalya Ligi dedi. İtalya Ligi'nin de en iyilerinden biri geldi mi? Luis Alberto geldi. Burada Haaland istiyorum çünkü 96'lık Haaland yoktu elimde. Ama genel olarak açtığımız topların hepsi iyi. Haaland için bir 3 top daha harcayıp geliyorum. Oynat bakalım. Hocam 3 de yetmez 5 tane deyip hemen Haaland için 5 top getirdik. Erling Haaland vatana millete hayırlı olsun. 400 Minecraft'ı bize bıraktığı için de teşekkür ediyoruz Konami'ye. Haydi bakalım. Verdin. Abi Lig 1 diyor. Lig 1 diyor. Fransa Ligi diyor. Olmaz. 3 yıldız ne, en kötü oyuncu çıkardık. Çok 31 numara. Komik değil. Baba Koza'yı da aldık. Bu da bizi yıpratır mı? Yıpratır. Artık biz burada Haaland'ı istiyoruz. 14 oyuncu kaldı. Son topta Haaland verirsen ben senin babaanneni Konami. Son topta Haaland verirsen gerçekten ben senin babaanneni. Artık vermen. Portekiz Ligi diyor. 5 yıldız diyor. Baba 99. Costa geldi. Olmaz. Olmaz. Bu çocuğu Portekiz'de de sevmedim. Vallahi billahi. Haydi. Erling Haaland gel artık. Üzme bizi. Pilot Liglerde her zaman böyle oluyor arkadaşlar. İyi oyuncular çıkarıyorum. En çok istediğimi hiçbir şekilde çıkaramıyorum. Paketi bize boşalttırma. Erling Haaland'ı ver. Zaha mı? Baba Zaha da geldi. Son 2 top mudur? Son 2 top. Baba Haaland gel ya. 12 top kaldı. Abi bitirtme bize paketi be. Gönder Konami. Yapıştır baba. En güzel sensin. Aha geldi bu sefer, geldi. Geldi geldi geldi. Hissettirdi. Ve hocam 12 Lacazette mi bu? Kim bu? Ha, Saliba'ymış lan. Ben de dedim ki hani Lacazette Odegaard'ı aynı takıma koymayalım, tehlikeli olur. Gerçi takım içi ilişkiler de artabilir de. Şimdi hocam bizi artık Haaland'ı alabilir miyiz ya? Paketimi boşaltalım oğlum, bir kıytırık Haaland'ı vereceksin. Abi İtalya Ligi diyor ya. Hocam kravat geldi. Baba şuraya bak, 12 top açtık. Bak bak Haaland kaldı. Oğlum gıcıklandım ya. O Haaland benim olacak. 5 tane daha deniyorum. <laughs> Oynat bakalım. Evet, ben bu iş bu kadar uzun sürmez diye düşünmüştüm arkadaşlar. Ama gerçekten bu iş bu kadar uzun sürdü. Ve bu beni üzen bir durum. Gerçekten ayıp denen bir şey var Sayın Konami. Ahlaksızlığın lüzumu yok. Ver artık. Ver Haaland'ımızı ver. Gidelim artık. Kaç saat oldu?
Hala Haaland'ı vermemekte ısrarcı. Bütün paketi boşalttık. Yüzü Belhanda'ya benzeyen bir adam var. Harrison gelmiş abi. Son 5 top ve son 9 oyuncu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şuna bak ya. Şuna bak. Şuna bak. Lan ilk toptan Mbappe çıkarıp Haaland'a bu kadar para harcamak da neyin nesi? Sayın Konami. Gönder bakalım ya, Haaland'ımızı gönder ya. Oğlum var ya, beklentimi karşılamazsa da ağzını burnunu kırayım Konami. Haydi. Çok çok enstantaneli geldi ya. Serbest oyuncu geldi ama. Kim ki bu serbest? 30 numara. As adam Leverkusen'den gelmiş. Dayı sen ne alakasın? Dayı Frimpong sen ne alakasın? Lütfen çık hayatımdan. Haydi. Ver ver. İyi bir oyuncu alabilir miyiz artık? Haaland artık Haaland yani. Kanka artık. Anana ha. Inter'den oyuncu geldi. Bastoni mi lan bu? Oğlum Bastoni yoktu kartlarda. Bastoni nasıl geldi ya? Oğlum sadece Haaland için 2000 MyClub'dan fazla harcayacağız la. Böyle bir saçmalık mı var? Ben epic çıkarırdım la. Sayın Haaland'cım gel artık. Yani abartmıyor musun sence de? Yani ortada Çin Premier Çin Premier Lig bozar. Ve hocam kim geldi? Furuhashi gelmiş. Evet son iki top. Hocam paketi bitirmek üzereyiz. Evet. Paketi bitirmek üzereyiz. Hala oyuncunun geldiği yok. Hala gelmiyor. Hala. Aba aba. Baba ne oluyor size baba? Rasmussen bile geldi ya. Şu hale bak. 100 anlaş. Gönder Konami. Haydi. 16 top açtık lan. Haydi hala serbest oyuncu geliyor. Ya da Almanya Ligi de olabilir yine. Bayern Münih'te Coman geldi. Abi Coman da geldi. Anasının nikahı şu hale bak ya. Son 4 top kaldı. Son kez deniyoruz, oynat bakalım. Hocam 5 numara var. 4 topumuz kaldı. Şu saatten sonra gelmeme ihtimali kalmadı. Artık gönderirsin Konami. Allah da senin cezanı versin. Ya ben inada bindirdiğim için bu kadar MyClub harcıyorum. Bir kere inada bindiriyorum var ya. Oyuncu gelene kadar zorlatıyorum. Oyuncu gelene kadar zorlatıyorum. Bak geldi eşşoğlu eşek. Şu inadım yüzüne ben ne kadar para harcadım var ya. Hoş geldin lan Trek. Hocam şimdi bunları bir kadroya dizelim. Ondan sonra son hallerine bakalım. Oynat bakalım. Hocam oyun planına geldik şimdi. Sırala. Alınma sırası dedik. Şu yeni gelen elemanları alalım. Haaland kaç oluyor? İyi 99 oluyor. Diğeri 98'di. Bu bir tık mutlu eder. Coman zaten bende var biliyorsunuz. Buraya Bastoni 96 oluyor. Coman'ı buraya çektik. Hatta roller sağ açığa koyalım. Onun üzerine başka. Gel lan Trek. Başka Odegaard gel. Sen de buraya geldin abi. Ansu Fati'yi de buraya çektik abi. Ondan sonra başka kaleci. Bu da var. Başka kadro fullleyebiliyoruz mu? Zaha.
Oo. Oo. Olmadı bak. Şöyle yapalım. Dur bekle, halledeceğiz. Halledeceğiz. Onun üzerine bir sağ bek koyduk abi. Onun üzerine bir Modric buraya koyduk abi. Sonra Mbappe. Mbappe'yi şuraya koyduk abi. Onun üzerine başka bu kim? Furuhashi. Bunu da aldık, Ronaldo'nun yerine koyduk. Bu stoperi de aldık, buraya koyduk abi. Eleman gelsin buraya. Bunu da koyduk. Burada bir sağ kanat var yine elimizde. Onu da buraya koyduk. Ondan sonra başka bir sol kanat var. Bunu da aldık. Oğlum bütün oyuncular çıkarmıştı zaten. Bir de sol açık koyduk. Var mı başka? Abi Firmino da var daha. Daha Firmino da var. Firmino'yu koyacak yer yok. Şurada sol bekin yerine bir stoper koysak. Baba şunu şuraya koysak. Tamam. Tamam. Böylesi daha mantıklı. Firmino'yu da aldık. Şuraya koyduk. Firmino da burada. Bir tane de dışarıda adam kalmış. Kozla kalmış bir de.
Beni anladın.
Şuna bak, bütün 18'i bunlardan kurduk lan. Ayaküstü. Ben ne yapacağım oğlum bunlar? Ben şu an kendimi dolandırılmış gibi hissediyorum ya. Bu kim? Luis Alberto. Dosta kaç? Pek de dostu yokmuş gibi. Bunu da tamam, göbek. Oyuncu göbek. Yani en mantıklısı bu şekilde. Hocam ben normalde 3 top açarız. Haaland Mbappe'yi alır oynatırız diye bir plan kurdum ama patladık gibime geldi. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Bu kadroyla maçlar gelecek. Deneyeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.